Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Call of Duty Mobile'de uzun süredir ara vermiştik. One Man Squad serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bu KNT silahı niye geldi benim elime şimdi durduk yere? Olmaz abi, bana hemen bir tane taramalı lazım böyle. Tarayacağız, tarayacağız. M4 olur olur olur, ver M4'ü ver. Ve ayak sesimiz de var. Oho, en sevdiğimden. Gel oğlum. Aha. Öl bakayım, sende ne varmış bir bakalım. Tamam, bu bana yeter. Bunda ne var? O tank çalışıyor mu? Beyefendi bakar mısınız? O tank çalışıyor mu? Yok, bu çalışmıyor. Şurada bir yerde sanki şey gördüm, motor gördüm ha. Doğru görmüşüm. Oho. Biraz da motor sürelim ya.
The revived flight will arrive in one.
Aman tanrım. Of of of. Ya seni sevmedim. Lan lan lan.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Vay vay vay.
Airdrop has been delivered.
Buralarda adam varmış. Neyse hadi biz gidelim ya. Helikopteri severim. Oyut. Burada bir yerde airdrop var. Buldum seni. Yok edici. Ver. Bu nasıl bir şeymiş ya? Allah Allah.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Boom.
Airdrop has been delivered.
Neredesin? Yukarıya mı çıkıyorsun bir de ya? Bak bak bak. Kilimi çaldı bak. Al bakayım oğlum. Şimdi bunu. Ya nasılmış? Kilimi çaldı lan, gözümün önünde kilimi çaldı. Terbiyesiz, ahlaksız. Farklı silah almaya gerek yok ya. Aha da gördüm seni. Hoppa, şunu yakala.
Chip terminal is almost ready.
Yakala şunu da. Bak ya. Bak bak bak. Bekle lan, bekle. Vurma onu. Vurma vurma vurma. Vurma, seninle bir şey konuşacağım.
The safe zone is collapsing. The revived flight will arrive in 1 minute.
Niye vuruyorsun onu? Bak ya.
Tank has been delivered. Tank has been delivered.
Neredesiniz ya? Bam bam bam.
Aa. Ay ver bakayım şuradan ne var? Oğlum hiç güzel silahınız yok ya lan sizin. Bekle bekle geliyorum.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Güzel.
Half of the teams are eliminated.
Evet. Hadi bakayım. Neredesiniz? Gösterin şimdi. Hoppa. Şunu bir indirelim. Hoppa. Dereden de geçemeyecekse yani tanka tank demeyelim aga. Aha şurada airdrop var.
Chip terminal is almost ready.
Ve 13 kişi var. Hoppa. Lan lan lan.
The safe zone is collapsing.
Vurma vurma onu vurma. Hop. Hadi bakayım. Aslanlarım benim. Bak ya. Ama böyle olacağı belliydi zaten aslanım. Seni bununla öldüreceğim. Evet son 6 kişi kaldı. 12 kill. Kilimiz az. Kilimiz az ama olsun olsun. Dur bakayım hele. Hele bir bakayım hele. Lan buna işlemiyor mu yoksa bu? İşliyor. Nasıl işlemez?
Ya sen ciddi misin? Saklanacak mısın? He, gördüm seni. Al hadi. Yat yat. Nasıl? Güzel mi?
Chip terminal is almost ready.
Ha, şuradan şok atalım, doğru.
We have a winner.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Call of Duty Mobile'de One Man Squad serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün tankımıza bindik, helikopterimizle uçtuk, bombaladık, taradık, bir şeyler yaptık. Elektrikli şok bile verdik yani. O derece. Yeni gelen güncellemelerden dolayı yani ben uzun zamandır oynamıyordum. Çok değişik şeyler gelmiş. Güzelleşmiş. Oyun gitgide kendini geliştiriyor. Bu iyi bir şey. Sevdim bunu. Ben oynarken keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Like tuşunu, beğen tuşunu bir bozun arkadaşlar. Beğeni butonuna bir çökün bakalım. Çökertin o butonu. Ve bu arada söylemeyi unuttum. Yepyeni çekilişlerle, etkinliklerle devam edeceğiz arkadaşlar. Birbirinden farklı oyunlarda birbirinden farklı etkinlikler sizi bekliyor olacak. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak ve videoları beğenmek. Takipte kalın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Üst taraftan çıkan videolardan bir önceki videolarımıza ve daha değişik videolarımıza gidebilir. Ortadan çıkan butondan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.